Merhaba arkadaşlar. Silifke'de yapmış olduğumuz kırk beş metrekarelik ahşap evi tanıtıyoruz. Burası salon mutfak. Burayı direkt üzeri yaptık. L şeklinde bir salonumuz var. kırk iki metrekarelik bir ahşap yapı. Burası tuvalet. W C. Burası yatak odası. Buraya bir pencere koyduk. Yerleri ahşap yaptık. Üzerine de ahşap görünümlü parke yaptık. Şu anda bu evin içi. Arkadaşlar şimdi size bu evin dış cephesini de göstereceğim. Yanında bir konteyner var. Bu da konteynerin kapısı. Burası zaten konteynerin duvarıydı. Gördüğünüz gibi. Burada bir mutfağımız var. Mutfak dolabı daha sonra gelecek. Ee, buralara rustik perdeler eklendi. Şöyle gösterirsek daha güzel görünür. Burada katlanır cam daha önceden vardı zaten. Biz bunu buraya uyarladık. Katlanır camı da buraya yaptık. Şimdi dışarı çıkalım. Buraya da bir çelik kapı taktık. Sudan etkilenmesin diye. Tamamen dışı statik boyalı saç çelik kapı. Kalınlığını da gösterelim. Evimizin dış cephesi böyle. Önden görünüşü bu. Şimdi evin önden görünüşü bu. <coughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da dış cephesi. Bunun kaplaması tamamen lambiri. Direkt üzerine yapıldı. Burası da evin arka cephesi.
Mutfak penceresi. O da daha önceden olan bir pencereydi. Oraya uyarladık. Yaptık. Şimdi e, bu altları kapatacağız. Alttan soğuk almasın diye. Buralara profil ızgarayla güçlendirip betopanla kapatacağız. Görüldüğü gibi komple açık altı. Alttan soğuk hava almasın diye altını kapatacağız arkadaşlar. Ahşap evimiz böyle. E, Daloglu prefabrik ahşap yapı farkıyla bu binayı da bitirdik. Teslim ettik alnımızın akıyla. Katarina Hanım'a hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Güzel bir yeri var. Silifke'deyiz.